Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusufi doksan. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz tabii ki de. Ne zamandan beri oynamıyorum. Bu e, o Allah çarpsın oyunu unutmuşum. Meta meta oyna oyna. Ananı ananı ananı. Anneni. Ananı sikeydi. Vuracaksın sağlam ona böyle. Bakalım gol mü girecek? Bok girdi. Evet tamam düzeldi. Unuttuk arkadaşlar, ne yapak? İçimiz dışımız jant oldu. Röveşata mı da Dino geldi valla. Böyle röveşata
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke.
çekerdik. Nasıl o ya? Unuttuk. Çeksene röveşata. Bir şeyle çekiliyordu da unuttum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için o kadar emek veriyorum. Hem video çekiyorum hem de videonun editi zaten bir saat sürüyor. Bir de videonun yüklenmesi bir saat sürüyor. Oluyor bana üç saat, üç saatimi sizin için ayırıyorum. Değerimi bilmeye, bilmeyene de yani ne diyeyim ki. Bak baba baba. Uf kafayla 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 kafayla. Oha oğlum ben benden açılmış. Yes. Ben atmadım. Ben atmadım ama ben atmış gibi sayılmadım ben. Ben atmış. Oha güncellemeleri getirilmiş. Ne zamandan beri oynamıyorum tabii gerçek sokak futbolu.
Evet arkadaşlar, burada öyle şeyler olmuştu, cidden oynamıyordum.
Topu mopu hep şey yapmışlar, Nike falan. Şunete. Uuu özelliğe bak. Kızıcıyot şunete şunete. Buzi buzi buzete. Ya burada ben ne asist yapmışım, ben onu merak ettim. Hiçbir asistim yok. Hiçbir asistim yok. Biz de bu bir ara bu oyunun iyilerinden değil. Biz de bir ara bu oyunun iyilerinden değil. Şuraya bir Ronaldo'nun o vuruşu elimden geliyorsa sokacağım. Gelmedi. Ronaldo olabilir miyim oyunda? Gerçekte olamadık, belki oyunda oluruz. Oğlum bunların kaleci A F K ama bak ben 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 öyle kalecileri sevmiyorum. Ben biz gerçek hayattayız oğlum. Bura bura YouTube değil ha. Amına ki.
Nasıl evrilmiş ya?
Blok. Amına ke.
E, topa ne oluyor ya? Ya bu nasıl bir top ya? Annesini sikiyordu bu topun zaten. Oğlum bu nasıl bir top? Ya bu oğlum ben bu buglu top ama ben vuramıyorum, ne yapabilirim ki? Gitmiyor. Git artık git. Git yani git, kalacak öyle. Kalacak öyle. üç yüz yirmi altı golüm var ha, vallahi helal olsun. Bir maşallahınızı alırım yani. Niye maşallah yapıyorsa gene yazın bir şeyler, yazın yorum yazın. Boş boş duruyor salak salak yorumlar. Videomuz güzel ilerliyor. İlk golümüzü attık. Ronaldo gibi amına ki olduk.
Aldık. Gel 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 gel. Uuu, vurdu Ronaldo. Abo kalecinin beyni yarıldı. Kalecinin beyni yarıldı. Abo. Nasıl sert vurduysam yemin ederim girdi çıktı amına ki oldu.
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke!
Buraya bir geçiş efekti. Ya arkadaşlar videoda da boş yerler geliyor. Oyun artık salaklaştı. Abo, uf, kalecinin içinden geçti. sekiz yüz on sekiz gol atmış. Asisti iki yüz on yedi, kazanışı iki yüz elli dokuz. Bilmiyorum, yanlış da yapabilirim. iki yüz altmış sekiz. Bilmem işte işte bir blok. Alıyor mu kardeş? Aldılar senden topu. Abo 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 nasıl vurdu? Oğlum seni assınlar. Seni idam etsinler. Sen bok gibi bir kalecisin. Bak sana buradan sesleniyorum. Videoyu izlemiyorsundur kesin. Senin ağzını işeyim. Senin ağzını işeyim. Ya bir tane bile gol atamaz mısınız ya? Bir tane. Bir tane bir tane. Allah belanı versin senin de. Sana takım oyuncu oyuncu denilmez. Takım oyuncu oyuncu denilmez size. İbnesiniz siz ibne. <laughs> Bana denir işte. İşte benim oğlum. Attık ama. Amına ke gibi bedavacılık. Yemin ederim bedavadan attım ha. Amına ke.
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke!
Uf erkek ya. İki. Bak buraya da bir Ronaldo editi girsin. Bak ben ben, ben koyacağım, koyarım da ki. Amına ke. Amına ke. Uç kardeş. Senin o editin. Bunlara Ronaldo değil. Bunlara Icardi de koysan, Pokumu da koysan. Ee, ya ben ne yapıyorum? Ben röveşata çekmeyi unuttum ama ne yapabilirim? Ya röveşata nasıl çekilir ya? Bazen pas ver, pas ver, pas ver. Pas ver kardeş. Helal olsun kardeş. Ananın amına kardeş. Durun kardeş. Durun kime vereyim kardeş? Vurdum kardeş. Nereye gitti? Adama vermişim. Benden iyi o iz gözüküyor. Amına ki. Geldi top. Geldi top. Vurdum. Uçurdu Ronaldo. Ronaldo uzaktan direkt yaptı. Ronaldo değil. doksan dokuz Yusuf. Aha. E, özürlü kaleci bana verdi. Çünkü özürlüydü. Sağlamından doksana gol attı. doksana, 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 doksana. Helal lan sizin. Helal baba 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 baba. Nasıl vuruyorum bak. So girdi böyle del, deldi bak. Şeyi deldi. Ağa deldi. Çıktı geri. Yani öyle güzel bir gol attım. Senin bunun havası kime? Ben onu merak ettim.
Ha, bu çok hızlı mı vurduk ya? Alın kardeş. Hep ben attım. Biraz siz atın. Pas versene kardeş. Sağ ol Brem. Ben, ben vuruyorum doksana. Vurmadı, girmedi. Al sana pas. Alın size pas. Go, pas mı verdim? Ne yaptım anlamadım da hadi siktir. Aha amına ki oldum yemin yani. Oğlum bu üçüncü serbest vuruşları biraz güzel oynuyorum valla döveceğim ha sizi. Geldi top kardeş. O gol mü? Bedavadan yani bu da herhalde şikeci Galatasaray'ın hakemleri olabilir. Şikeci Galatasaray'ın hakemleri. Torreira iki tane faul yaptı. Birini verdi öbürünü bıraktı eşeğin büllüğü. Senin o vereceğin o pası o götüne sokayım. Al tut kardeş. Biraz hızlı verin ben kusura bakma da. Aha buga girdi. İnternet bo bokum gibi olduğu için. Tabi benim internet değil var. Ya abi Allah belalarını versin, kapattılar bizi uğraştırıyorlar. İnternetle min aziz Allah şefaat ediyoruz. Siz düşünün yani. Ha gol. Attılar yemin ederim. <laughs> Hadi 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 ya. Ne ne uzattılar, insanlar video çekiyor ya. Üf, top da çok güzel ha, Nike Mike. Nike sponsor olmuş mu dedi. Ben niye alamadım o halde? Pas verir misin? Yani hava girecek, hava açacak ya. Hava açacak ya, hava açacak ya mı? Tövbe. Ezan okunuyor, küfür de etmiyorum şimdi. Anasına Ya bunun bu gel gel. Hop dur. Gol giriyor. Oraya oradan gol girse yine kendimi şey zannederim. Ee, şey zannederim işte. Bir şey zannederim. Ben bundan arkadaşlar bir iki ay önce Rovaşata'yla gol atmıştım. üç dört tane atmıştım hatta Rovaşata'yla. İşte öyle. Bu... Ya arkadaşlar yemin ederim böyle bir şikeci, götlü. Sana güveniyorum bakın. Sana güveniyorum. Evet arkadaşlar az önce e, durdurdum kaydı. O M V P birincisi olduk. Niye durdurdum derseniz kaleci de olayım. Video e, az kaldı, dakika bit bitireceğim şimdi. Hemen bir kaleci olup geliyorum. Evet arkadaşlar başladı. Amına ki. Abo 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 abo. Unuttum abi, ne yapabilirim? İlk gol ilk gol. Bir şey olmaz ilk golden. İlk golden bir şey olmaz. İlk denemeydi bu. Bir ilk golümüzü yedik. İlk gol insanlardan yenir. Aha geliyorlar. Gelmiyorlar, aldılar. Arkadaşlar yayınımız olacak bugün. Kesin bir saat yok ama yayın yapacağım. Ya bir biraz oyunlara gireriz. Oynarız. Öbür videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.